Ve nesta'in salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. İnşallah varsa da kendisi de bizlere hakkını helal eylemiştir. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, kâfı ehli iman ruhları için, genç kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Sizi imtihana tabi tutarız diyor Cenab-ı Hak. Bu imtihanın sonucunda sabredenleri müjdele diyor Cenab-ı Hak. Biz de nasıl sabredeceğiz? Ayet-i kerimenin devamında ne diyor? Hepimizin bildiği, hani cenaze olduktan sonra söyleriz ya, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Kim bunu söylerse ve sabrederse sabrının karşılığı inşallah Cenab-ı Hak verecektir. O yüzden acımız büyük, sıkıntımız büyük. İki tane yavrumuzu elin bir kaza sonucu toprağa verdik, birini verdik, birini de vereceğiz. O yüzden sabrımız sonuna kadar kullanmaya çalışalım, sabredelim. Yanacaksak da, ağlayacaksak da içimizde mümkün olduğunca isyan derecesine varmadan e, acımızı yaşayalım inşallah Müslümanlar. Hepinizden Allah razı olsun. Buraya kadar geldiniz.
Tamam hocam.
Cemaat tamamlandı. Şu anda musallada bulunan Emre kardeşimizi hali hayatında kemali saatindeyken nasıl bilirdiniz?
Sen namazda tarif edeyim. Diyebiliriz.
İyi bir mühür daha helal eder misiniz?
Helal olsun.
İnşallah o da sizlere olan hakkını helal etmiştir. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Dinimizin emri, Peygamberimizin emri. Bundan sonra dua edeceğiz inşallah. Yavrumuzun e, cennet, cennetle, cennet mekanı olması için, günahlarının affolması için, hayatında, sağlığında, onun adına hayır hasenat yapacağımız, sizin sevdikleriniz yapacağı şey bu. Bundan ötesi günaha girer, kendimize zarar verir. Dolayısıyla e, bu imtihandır. Bugün sizin başınıza geldi, yarın bizim başımıza da gelebilir. Cenab-ı Allah herkesi değişik şekilde imtihan ediyor. Kimisi evladıyla, kimisi zenginlikle, hastalıkla, malla.
De böyleymiş. Buna teslim olup dua etmekten, sabretmekten başka e, bir e, çare yok. Bundan ötesi zaten yasaklanan. Benim söyleyeceğim bu şekilde. Cenab-ı Allah tekrar gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Taksiratlarını affeylesin. Hepimize, hepimizin çoluğuna, çocuğuna, ailesine hayırlı ömür, hayırlı ölümler nasip eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Komşular yukarıda cenaze namazı kılınacaktır. Tüm erkek cemaatimiz yukarı gidiyor. Kadınlar cemaati siz de misiniz? Helal eder misiniz? Müslüman olduğuna da şehadetlik eder misiniz? Şehadetlik eder misiniz? Cenab-ı Allah şehadetliğinizi makbul eylesin. Emre kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.